Hayır, orada olmaz ama.
Tripod var mı? İyi, tamam.
Hazır mıyız arkadaşlar? Efendim, şiddet haritası üzerinde çalıştığımız bir çalışmaydı.
Şöyle Pardon. Bir müsaade eder misin?
Kamuoyuna da yansıdı, basına yansıdı.
Kamera önünde. Hanımefendi, hanımefendi, lütfen. Hanımefendi. Hanımefendi.
48.825 kamu çalışanın silahına el konuldu. Yine bu çalışmada bazı ayrıntılar da var. Bunlarla ilgili bir değerlendirmenizi almak istiyorum.
Şimdi değerli arkadaşlar, öncelikle herkese günaydın diyorum. Tabii bizim en büyük ortağımız, kamuyu bu alanda bilinçlendirme, bilgilendirme, farkındalığı artırmada sizlersiniz. Doğru bilgilendirmemiz ve zihinsel dönüşüm başarmamız gerekiyor. Buradaki en doğru bilgilendirme de rakamlardır, istatistiklerdir. Daha önce biliyorsunuz özellikle 2005-6 yılında bizim yaptığımız çalışmada Terör Namus Cinayeti Araştırma Komisyonu Başkanı iken bir takım lokal veriler, bir akademisyen bir çalışma yapıyor, Türkiye'nin bütün resmi oymuş gibi çıkıyordu veya bir sivil toplum lokal bir ilde, bir ilçede bir çalışma yapıyor, bütün Türkiye'nin resmi buymuş gibi algılanıyordu. 2008 yılında Başbakanımızın genelgesiyle bunun toplumsal bir sorun olduğu ve her kamudaki her bir bireyin, ilgili bireyin, Adalet Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı, bizim bakanlığımız koordineli bir şekilde bunu çözme iradesi göstermesi gerektiği çok net bir şekilde vurgulandı. Yani oradaki en yüksek iradenin bu vardır ve gereği yapılmalıdır anlayışı çok önemli bir anlayıştı. Ve bizim en büyük gücümüz bu yapılan çalışmalarda da en büyük desteğimiz oldu. Ondan sonra hepinizin takibiyle 4320 ailenin korunması, şiddetin, kadına yönelik şiddetin önlenmesi kanunu 4320'yi biz baktık ki 3 maddelik bir kanun yalnızca şiddet uygulayan erkeği evden uzaklaştırıyor. Başka bir şey yok. Şimdi biz çok uzun, sizler hep bunları takip ettiniz. 6 ay gibi bu işin uzmanlarıyla, akademik grupla, sivil toplumla oturduk. Gece yarılarına kadar, sabahlara kadar çalıştık, kafa yorduk, dünya örneklerini inceledik. Ve yaptığımız temel yasada, yaklaşık 23 maddelik temel yasada baktığınızda ne var? Mağdurla ilgili kısım var. Yani mağdurun durumu, koruyucu ve önleyici tedbir. Failde de mağdurda da en temel şey koruyucu ve önleyici tedbir. Koruyucu ve önleyici tedbiri kontrol altına almazsanız toplumsal sorunlar bir sonuçtur. Sonucu baştan kontrol edip bütün değişkenleri kontrol altına almanız gerekiyor. Bizim yasayı yaptığımız mantık da buydu. Bugün uygulamalarda, takipteki mantık da. Şimdi bugün, mesela 2 gün önce biz bir çalışma yaptık. Biliyorsunuz kanunda 14 ilde şiddet izleme merkezi kurulacak. Networkler oluşturulacak. Bütün veriler bir araya gelecek. Çünkü kendi içinde Adalet Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı, bir taraftan UYAP çalışıyor, bir taraftan İçişleri Bakanlığı'nda kendi veriler var. Ama bizim her vaka üzerinden takip edebilmemiz için bütün verilerin toplanması gerekiyor. Network'ün oluşturulması gerekiyor. Bunun için de Bir yerde tek çatı altında bütün birimlerin muhataplarının bir arada olması gerekiyor. Eğer izlediyseniz ve gördüyseniz, eğer görmediyseniz isterseniz orada da sizi arkadaşlarımız götürüp gösterebilirler. Tek çatı 7 gün 24 saat Sağlık Bakanlığı'ndan hemşire, Çalışma Bakanlığı'ndan meslek edindirme kursu uzmanları, Milli Eğitim Bakanlığı'ndan eğitim danışmanı, kolluk kuvveti temsilcisi, yani bu işin bütün muhataplarının temsilcilerinin orada olduğu, barodan hukukçunun, akademisyenlerin orada olduğu bir çalışmayı yaklaşık 4 ay önce başlattık.
Evet.
4 ayın sonunda işte herkes, özellikle bizim alanda ağzı olan konuşuyor derler ya, herkes kendine göre bir yorum yapıyor. Şiddet arttı, şiddetle ilgili süreçte hiçbir yasa hiçbir işe yaramadı, İşte yasa çıktı da ne oldu? Hatta Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili yönetmeliği bile çıkaramadılar çünkü kadın erkek eşitliğine inanmıyorlar şeklinde o kadar yapılan çalışmayı görmezlikten gelen bir anlayışla yorum yapıyorlar. Bunların cevabı da dünkü açıkladığımız verilerde. Dün biz şiddet izleme merkezlerine gittik. 5 saat oradaki bütün uzmanları dinledik. Ve burada o soruların cevabını vermede size bu verilerle beraber aslında çok daha detaylı istatistikler var. Eğitim durumu nedir? Yani şiddet uygulayan kişilerdeki ilkokul, lise, üniversitedeki şu ana kadar şiddet izleme merkezine gelen ortalama ayda 100 vaka geliyor. Bunların analizlerini çıkardık.
Üniversite mezunlarının daha çok şiddete maruz kaldıkları.
Hayır hayır, işte bakın bunların hepsi benim sizden istirhamım arkadaşlar, doğru rakamlar üzerinde doğru analizler yapalım. Bu sefer üniversite mezunu arkadaşlarımıza yazık ediyoruz. O şekilde bakıyoruz. Baktığınız zaman cehaletin, eğitim seviyesi düştüğü zaman, bu ekonomik seviye düştüğü zaman bunun arttığını görüyorsunuz. Yani bizim analizlerimizde bizim 100 vakada, her ay çıkardığımız 100 vakada çıkardığımız sonuçlar var. Bunları size vereceğiz. Yaş grupları, eğitim durumları, mağdurun durumu ne, failin durumu ne? Gördüğümüz en temel şey burada özellikle fail üzerinde alkol ve uyuşturucudan dolayı ciddi bir şekilde şiddetin arttığını görüyoruz. Çok net. Şimdi biz o failler üzerinde yani hem şiddet uyguluyor hem tedavi olmaktan da kaçınıyor. Halbuki yasada tedavi olmak zorunda. Kadını koruyorsun fakat erkeği tedavi etmediğin zaman işte bir şekilde geliyor, istediğin kadar tedbir al, kapıyı kapatıyorsun, camdan giriyor.
Peki efendim, o sayılar, yani 7200 o sayı uygulanan silahları alındı.
Yani bizim evet.
Bu
Hani eşlerine mi şiddet var yoksa hani, polis de var, subay da var. Yani şiddete meyilliler nedir?
Şimdi şöyle arkadaşlar, mağdur gidip başvuruyor. Yasaya göre mağdur gidip 183'e başvuruyor, karakola başvuruyor, kozalara başvuruyor, başvuruyor ve süreç başlıyor. Bu alma, silah alma işi tamamen aile mahkemesi hakimlerinin verdiği bir karar. Mahkeme süreci başladığı zaman bunun nedenleri, biz çünkü yasaya çok net koyduk. Önleyici tedbir ve faille ilgili yapılması gerekenler. Ekonomik destekle beraber meslek kursuna gitmek zorunda, tedavi olmak zorunda. Böyle baktığı zaman hakim bakıyor ki, yasada da çünkü yasanın maddesine net bir şekilde koyduk. Eğer elinde silah varsa, öfke kontrolünü de yapamıyorsa, stresle baş edemiyorsa, bunun elindeki silahı mutlaka bizim almamız gerekiyor. Yasanın ruhunda var. O zaman hakimler onlara verdiğimiz gücü kullandılar ve bu söylediğiniz rakamlar ortaya çıktı. Yaklaşık 5000'e yakın kamuda olup, silahı olup kişinin eşinin mağduriyeti ve şikayeti üzerinde hakimin verdiği bir karar var. Kardeşim, sen kendinle baş edemiyorsan, kendini kontrol edemiyorsan o zaman silahını yanında tutmayacaksın. Bu çok net bir duruş. Aslında silahsızlanma içinde, aslında kadına yönelik şiddete baktığınız zaman arka planını, önünü, arkasını iyi takip ettiğiniz zaman, bunu önlediğiniz zaman birçok toplumsal sorunu beraberinde çözüyorsunuz. Mesela alkolle mücadelede, uyuşturucuyla mücadelede, stresle mücadelede, bugün mesela trafikte şiddette, doktora karşı şiddete de baktığınız zaman aslında birbirinden çok farkı yok. Mesele bunun koruyucu ve önleyici tedbirlerini almak, bunun için de gelen mağduru dinlerken faili de beraber çalışmak. Şimdi biz hep söylenen mağduru çok koruyorsunuz kadını ama erkekle ilgili bir şey yapmıyorsunuz şeklinde de eleştiri alıyoruz. Biz şimdi o fail üzerinde, tedavisi üzerinde, meslek edindirme kursları üzerinde, şiddet izleme merkezinde çalışmaya başladık. Bu önemli bir şey. Daha nasıl güçlendirebiliriz? Hemen dedik bu istatistikleri ilgili akademisyenler, sivil toplumla yeniden masaya yatıralım. Ayın 15 ile 20'si arasında yeniden geldiğimiz noktayı değerlendireceğiz. Bunun üzerinden özellikle tedavi olmak zorunda olup da mahkemenin verdiği karara rağmen tedavi olmayan ve kendinin hasta olduğunu kabul etmeyen kişilerle ilgili Sağlık Bakanlığı ile çok daha güçlü çalışmalıyız. Amatemlerde daha fazla olmalıyız. Bizim o çıkardığımız sonuçlara göre aslında biz beraberinde toplumsal sorunu da çözecek temel koordinatları oluşturuyoruz ve daha güçlü çalışmalar oluşturmaya çalışıyoruz. Çıkan sonuçlar bu ama bu sonuçlarla beraber size vereceğimiz Rakamlara baktığımız zaman işte Türkiye'deki durum nedir, failin durumu nedir, mağdurun durumu nedir, eğitim durumları nedir? Buna göre ne yapmak gerekiyor? Bunun en temel şeyi doğuştan başlıyor. Doğuştan kadının ve erkeğin insan hakkına saygılı bir toplum yetiştirmemiz lazım. Ve bu akşamdan sabaha bitmeyecek. Sizlerden tek istirhamım, tek ricam, her yıl düşen bir eğilim var. Özellikle canlarda, yani ölümlü olaylarda ciddi bir azalmaya doğru gidiyoruz. Ama şimdi siz bize bir manşetle bir kadınla ilgili bir haberi verdiğiniz zaman ne yasa işe yaradı, ne uygulamalar işe yaradı, ne şiddet izleme merkezleri işe yaradı deyince benim bu konuda çalışan arkadaşlarımın da emeğini hakikaten görmezden geliyoruz. Toplumdaki pozitif algıyı da yok ediyoruz. O yüzden bu mücadele uzun soluklu mücadele. Temelden, doğuştan başlayan bir mücadele. Şu anda biz stok eritiyoruz. Okuma yazma oranlarının yükselmesiyle, eğitim seviyesinin yükselmesiyle, ekonomik seviyenin yükselmeyle beraberinde değerler eğitimi, bakın bunu da çok özellikle söylüyorum. Dünyanın en iyi hukuk devletinde, en iyi yasayı da çıkartırsak çıkartalım, uygulayıcılar ve aile kurumu çok özel bir kurum. Sevgiye, saygıya, sadakate, sabra dayalı bir kurum. Bu değerlerle yetiştirmediğimiz, güçlendirmediğimiz zaman bu olayların olma ihtimali her zaman güçlüdür. Biz bir taraftan da aile kurumu ile ilgili bu değerleri güçlendirecek eğitimler yapıyoruz. Sürekli hem en temelden Milli Eğitim Bakanlığı ile çalışıp temel dersin içerisinde anaokulunda bile çocuklar okula başladığı zaman kadın erkek fırsat eşitliğine inanan, kadının insan hakkını özümsemiş, davranış moduna dönüştürmüş erkeklerin yetiştirilmesi temelden başlıyor. Bir taraftan da stoklara gitmeye çalışıyoruz.
Sayın Bakan, efendim geçtiğimiz gün bir televizyon programında Türkiye'de başörtünün bir olmak demiştiniz. Önümüzdeki genel seçimlerden sonra mecliste görebilecek miyiz?
Şimdi şöyle, o konuda bana görüş sor, ben bunu hep söylüyorum, ben o gün de söylemedim. Hep bana sorulduğu zaman söylediğim çok net bir şahsi düşüncem var, bir kadın olarak düşüncem var. Biz şimdi bir kalkınma hamlesi koymuşuz, bir 2023 vizyonu koymuşuz. 2023 vizyonunda diyoruz ki dünyanın en güçlü 10. ekonomisi olacağız. Tek gücümüz de beşeri sermaye. Beşeri sermayede biz toplumun bütün kesimlerinin gücünü kullanmazsak, herkesi kendi içinde ayırırsak ve bu ayrılığın içerisinde de fitneyi, nifağı artırır, empatiyi yok edersek, hoşgörüyü yok edersek hiçbir kalkınma hamlesine ulaşamayız, hiçbir hedefe ulaşamayız. O yüzden toplumun tüm kesimlerinin başı açık, başı kapalı. Bakın gelişmiş ülkelere baktığınız zaman insan gücünün nasıl kullanıldığını görmemiz lazım. Şimdi yetişmiş bir önce eğitimin önünde engel olduk. Şimdi her şartta hukukçu olmuş, doktor olmuş, Yetişmiş bir insan gücü var ve ben yine söylüyorum, Genel Merkez Kadın Kolu Başkanlığı'nda birebir çalıştım arkadaşlarla. Çok başarılılar. İçeride işte takı yapan hem başı açık hem başı kapalı çok başarılı arkadaşlar var. Herkesi kendi içinde ayırdığınız zaman bu toplumun potansiyelini yok ediyorsunuz. Bizim gücü kullanma adına her noktada hem temel hak ve özgürlükler adına hem bu ülkenin kalkınma hamlesi adına bizim birbirimizin hakkını, hukukunu korumamız lazım. Bu nasıl olacak? Bu açığın kapalıyı, kapalının açığın hakkını korumasıyla alakalı olacak. Ve her arkadaşım bu mücadeleyi verdiği zaman zaten erkeklere de gerek kalmadan biz kadınlar olarak bu işi çözebiliriz.
Ya arkadaşlar. Duygu.
Ama mesele önce birbirimizi yakınlaşıp birbirimizi anlamamız, ayrımcılığa şey yapmamız, fırsat vermememiz gerekiyor. Söylemeye çalıştığım şey bu. Bugün olur, yarın olur, bu ülke buraya doğru gidiyor. Bakın bir anket yaptırın, bir araştırma yaptırın, toplumsal mutabakat %85-90 üzerinde. Birbiriyle çok yakın, kız alıp kız veriyorlar, bir araya geliyorlar, dostlukları var. Kızılay'a gidin bakın. Açık ve kapalı kol kola gidiyor. Biz siyasiler olarak, toplumdaki sorun çözücüler olarak onların bu yakınlığını kapatıp ellerinin bağını birbirinden ayırmak durumunda değiliz. Biz gücümüzü birleştirmek ve hedefe ulaşmak zorundayız.
Abim dokunma.
O yüzden biz burada yarın işte mecliste ne olması gerekiyor? Şimdi bakın meclis, Türkiye Büyük Millet Meclisi toplumun aynasıdır. Herkesin kendini orada görmesi lazım.
Dokunma abim ya.
Her meslek grubunun, her grubun, mesela niye kadın ağırlığı olsun diyoruz? Kadınlar toplumun yarısı daha fazla temsil edilsin. Bu temel bir ihtiyaç değil mi? Her gruptan insanın orada olması lazım.
Yalçıncığım benden kaynaklı bir şey değil. Sağ tarafta bir abim var. Sürekli hareket halinde.
Böyle bir demokratik anlayışla öbür kesimi siz bir dakika değil yıllarca beklettiniz.
Biliyorum.
O yüzden bizim özellikle ileri demokrasiye gideceksek, hukuk devleti olacaksak herkesin kendi vicdanında, Fatma Şahin'in ne dediği önemli değil. Herkesin kendi vicdanında buna cevabını nasıl verdiğine bakmak lazım. Bireysel vicdanda. Ben inanıyorum ki bu vicdanlar toplandığı zaman Fatma Şahin'in ne demek istediği çok daha iyi anlaşılacak. Biz gücümüzü birleştirmeliyiz. Benim söylediğim şey bu. Yetişmiş insan gücünü, kariyerli insan gücünü yok sayamayız. Bu o zaman toplumun geleceğini yok saymaktır.
Efendim son bir soru olarak da geçtiğimiz gün Milli Eğitim Bakanı Sayın Nabi Avcı'yı ziyaret ettiniz.
Buyurun.
Sosyal paylaşım sitesindeki hesabınızdan da bu fotoğrafla paylaştınız bunu. Ve şöyle de bir notunuz vardı engelli öğretmen alımı konusunda. Nasıl bir görüş alışverişinde bulundunuz? Bugüne kadar yapılmamış bir uygulama. Önümüzdeki günlerde ne kadarlık bir alımın söz konusu olacağı üzerinde mutabık oldunuz?
Tabii şimdi engelli istihdamı bizim engellilerle ilgili ikinci en temel konumuz. Birincisi biliyorsunuz istihdam, şu an ikincisi ulaşılabilirlik. Bir de engelli olup öğretmen olmuş kardeşlerimiz var. Fakülteyi, eğitim fakültesini bitirmişler ve engelli grubundan dolayı sınava girmişler. Yaklaşık sayıları da 1200 civarı.
Biz bunları kendi içinde bedensel engelli, işitme engelli, görme engelli olarak gruplandırdık ve Sayın Bakanımızla bir araya geldik. Bunların gücünü kullanma, zaten ehliyet bakımından diploması var. Bunları uygun yerde yine aynı şey, ben aynı şeyi söylüyorum. Engellinin de potansiyelini kullanmak zorunda bu ülke. Ve engelli öğretmen olduysa, bir yeteneği varsa, bir kabiliyeti varsa, küçük bir parmağı olmayabilir, ayağında bir sorun olabilir ama kafası zehir gibi çalışıyor. Resme, müziğe karşı korkunç yeteneği var. Bir de çocuklarımızın mesela engelliyle ilgili kafasındaki zihinsel dönüşüm iyi bir engelli öğretmenle bir araya geldiği zaman çözülecektir bu. Birbiriyle bir araya gelip kendine yol çizen birinin, kendine bir şey öğreten birinin engelli olması aslında geleceğe dair engellilerin, engelsizlerin kafasındaki zihinsel dönüşümde bu işbirliğinden olacaktır. Biz Sayın Bakanımızla bu çalışmaları yaptık. Önümüzdeki günlerde Milli Eğitim Bakanlığı'ndan açıklama yapılacaktır.
Efendim atamaları yine KPSS'ye göre ve yine atanırlarsa normal okullarda mı?
Hayır hayır, bizim sınavımıza göre ama alım Milli Eğitim Bakanlığı yapıyor.
ÖMS'ye göre.
Biz onu hallediyoruz inşallah.
Efendim, 2 gün önce oldu bu da Sağlık Bakanlığı'nın bir uygulaması olarak iddialı yapıldı. Yeni doğan bebekler için doldurulan formda çocuğun hangi dine ait olduğu ve
Şimdi arkadaşlar benim alanımla ilgili kısımlarda bana soru sorun ama şimdi Sağlık Bakanlığı o çalışmayı niye yaptı? Bakanımızla konuşmadan yorumlarsam yanlış olur, toplumu da yanlış bilgilendirmiş olurum. O yüzden o konuda kusura bakmayın. Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.